Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Bugün sizlerle Brawl Stars çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, ilk olarak kendi karakterlerimi tanıtayım. 25 karakterim var. Zaten şunları biliyorsunuzdur. Tick var, 8 bit var, Rico var, Edgar.
Arkadaşlar, bu hesapla çok fazla oynamadık. O yüzden karakterlerimiz az.
Evet.
Çağlar'ı da uyandıramadık. O yüzden getiremedik.
Evet. Şimdi arkadaşlar şeyi göstereceğim.
Evet.
Profil.
Benim profilimde daha az. Çünkü ben yeni, aynen yeni oynamaya başladım ama sık oynuyorum.
Evet, daha yeni başladı Türker. Evet. Bence bu oyu al.
Boğa'yı al dedi Serdar. Ben de aldım.
Tamam, ben de o zaman Edgar'ı alayım. <laughs> Çift hesaplaşmada başlayalım. Dur dur.
Ha, tamam. Çift hesaplaşmada başladık.
Arkadaşlar yenilmezlik serimizi 7'ye çıkarmıştık. Bugün de 8'e çıkarmak istiyorum.
Zafer serisi.
Evet. Hadi bakalım. İlk olarak sen alırsın onu.
Arkadaşlar bu arada söylemediysek ben yeni tablet aldım.
Evet, artık o iki taraftan da çekeceğiz. Yani daha fazla yükleyebiliriz de okul zamanları genelde vakit olmuyor. Orada bir ikili var. Ay ya, yapma ya. Yapma yapma. Türker vallahi beni de 5 kişi kovalıyor.
Bana doğrudan saldırdılar. Ben Serdar, ben oynarken nasıl göstereceğim? Bağlamamız mı gerekiyor? Nasıl bağlanıyor onu da bilmiyorum daha.
Öldürdüm.
Aferin. Aferin aferin, ikisini de öldürdüm.
İkisini de öldürdüm be.
Adam, dur dur.
Canım yoktu. Tamam tamam, şunu alalım.
Aferin lan.
Seni bekledim. Hemen şunu alalım. Aldım. Helal. Tek kaldılar. Geldim. Çok az kaldı onun.
Zaten bombalarımla patladı.
Yes. Yendik. Ve zafer serimiz 8'e çıktı arkadaşlar. Ve 1500'de XP aldık. Çıkış diyeceğim çünkü o XP'lere bakacağım. İlk Ender olmadı be. Gelmedi.
Serdar, bağlamamız mı gerekiyor benim oynadığımda göstermek için?
Birlikte gidelim diğerinde. Olur mu?
Nasıl yani?
İkimiz de birlikte gidelim.
Nereye?
İşte bir yere gidelim. Öyle falan. Hadi arkadaşlar.
Tamam, birlikte.
Şundan ümidim var.
Ya.
Ah. Evet. Şimdi Erdem'le oynayacak. Erdem de oynayacak arkadaşlar. Hangi şeyi istiyorsun?
Ben sana önereyim mi Erdem?
Evet Ömer.
Arkadaşlar uzun bir seçimden sonra
Lan bu çıkmıyor.
Erdem değiştirmedi ve devam ediyoruz. Evet.
Arkadaşlar,
Kanalımıza
abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hangi oyunlarla da video çekelim yorumlara yazın.
evet
Bu videoya sizden 50 like bekliyoruz. Daha o kadar yani
geldi. 71 like geldi ama bu videoya da gelsin bu.
yine de 50 gelsin.
Yani.
Arkadaşlar yine 50 az oldu biliyorum çünkü biz ünlü kanallardan biri değiliz. Ama ünlü kanal yapmak için abone olun. Erdem neredesin?
Buradayım. El Primo geliyor.
Gördüm seni, kurtaracağım. Aa, Griff geldi oradan. Aldım.
Oy, Griff aldı.
Aldım, aldım, aldım.
Aa.
Griff oradan çalılardan çıkmıştı. Aldım.
Pusu kurmuş oldu.
Aynen. El Primo'nun arkadaşı bence.
Şurada.
Evet, iyi yapmış oraya bak.
Atladım. Yok lan, burada değilmiş.
Ne yaptın? Şey vardı. O çok önemli. Cordelius. Almamız lazım onu.
El Primo'ları çok kötü.
Heh, tamam.
Pala pala pala.
Cordelius'u aldık.
Gel buraya El Primo.
Alacağız onu.
Vur.
Vur vur. Tamam.
Helal.
Aldık.
Bir takım daha yok ettik. Attık onu.
Bak.
Bak. Git buradan.
Hadi Griff.
Oğlum. Hayır, kaçtı ya. Griff'i getirecek şimdi. Neyse Erdem, iyi gidiyoruz.
Büyük
Bak Griff orada vurulmaz ya.
Kaç kaç Erdem yok.
Tamam.
Dynamite de var yanında. Dynamite de var.
Oy.
Kaç?
Hesaplaşmadayız.
2.
Dynamite attım. Hayır.
Geldim.
Hayır. Alacaktım Dynamite, onu al. Dynamite'ı al al al.
Hemen.
Şeyi al. Güç şeyini alsana. Ha, tamam.
Alamadım.
Dynamite'ı da alabilirsin.
Ye.
Bir anda bombasını aldı.
Ne? Ya Erdem, ben sana dedim yükleri alsaydın Dynamite'e gelseydin ölüp öldürüyordun. Neyse olsun.
Yine de kazandık ikinci olarak.
Erdem ya. Neyse boş ver.
Şimdi ben de Edgar'la gireceğim. Hep böyle gidelim bence.
Tamam. 112 elmas oldu. Ben de alayım şunu. Destansı çıktı. Colt.
Kol mu aldın?
Hayır, Colt almadım. Colt'un rozeti.
Kolda şey verdi. Ha. Emzere dikkat etsek yeter. Bence biraz kendimiz takılalım.
Orada kutu var bak.
Gel. Buradayım.
Gel. Gidelim biraz kutu arayalım lan. Kutu yok hiçbir yerde.
O Dynamite'ın bu arada 7 kupası olmasaydı baya baya bir Emz var orada.
Aha Emz var orada. Attım.
Yok yok, Emze dalma, Emze dalma bak. Sonra sonuçlarına katlanırız.
Sonucu be. Şu Miko sıkıntı. Emz değil. Oo.
Serdar ölecek herhalde.
Emz'in.
Ölmedi.
Ya kim?
Emze öldürdü.
Ya
Sen arkadaşın mı öldürüyorsun?
dur dur kaç.
Beni öldürecek.
100 canım kaldı.
Aa Miko. Bak. Neyse.
Dördüncü.
Dördüncü olduk ya.
Evet, şimdi Erdem'de sıra.
Hazırım.
Dur dur. Şimdi başka bir şey oynayalım. Savaş yok. Kalsın kalsın.
Bastım. Hazırım.
Arkadaşlar lütfen beğenin, yorum atın. Güzel bir sayfa olmak istiyoruz her zaman.
Onu
Evet, aksattık videoları ama biraz çok fazla dönüş yapacağız. O iki tane var. Arkadaşlar büyük bir ihtimal.
İki arkadaş değillerdir ya. Arkadaş olanlar iki tane Edgar alamıyor.
Türker kaç.
Kalmadan gitmem.
Kaç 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 kaç.
Geldi geldi.
Şu Darly'yi alalım. Tek kişi.
Gel buraya Dali Dali öldü Dali.
Öldürdüm, tamam.
Biraz canım da olsun. Edgar var, ultisi var.
Burada da Türker var. Uy. Hayır Edgar.
Hayır bak demiştim.
Al. Ya.
Adam
Demiştim.
<laughs>
birden geldi.
Tekrar oynadı Serdar, tekrar oynadı.
Demiştim.
Bunu kazanalım hadi. <clears throat>
Aynen ya, çok kazanmak.
Ve arkadaşlar bugün kazanmak için buradayız. Türker biraz saklanalım, tek hesaplaşmaya kalalım. Biraz saklanarak oynayacağız.
Tamam ama kutuları da bolca kıralım, kıralım bak. Saklanırsak adamların bir sürü kutusu olur, o zaman yenemeyiz zaten.
Şurada var.
Kutu toplayın işte.
Surge geliyor.
Search'e dalma, search'e dalma.
Dal dal. Artık bizi gördü. Yapacak bir şey yok. Dal dal lan.
Evet.
Beni yalnız mı bırakıyorsun?
Evet. <laughs> Serdar şu anda. Elmas topluyor.
Sana elmas verdim Türker. <clears throat> Daha ne istiyorsun arkadaşlar? Biraz sesim kısıktı.
Ulti. Ultim var. Vallahi ultim var. Gel buraya da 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 da.
Al onu. Hayır hayır kaç. Sen öldüremezsin.
Aa.
Ay kötüyüz ya. Ben başka karakter alacağım.
Ben de.
Ay ben de.
Arkadaşlar ben Edgar'ı aldım.
Tamam ben uzak alayım o zaman.
Erdem de Rico'yu aldı.
Bence de.
Rico'yu aldı.
Seç. Ve hazır. Hazır.
Arkadaşlar değişik değişik oyunlar çekeceğiz. Merak etmeyin. Sırf uzun süre video çekemedik diye erken kalktık. Alarm kurduk. Erken kalktık ve video çekiyoruz arkadaşlar.
Tamam.
İnşallah Erdem Rico'yla iyi oynar.
Bayağı kutu topladınız şu yedimini de gör.
Sıkıntı yok. Erdem kutuları ben kırarım. Sen vurma, tamam mı?
Tamam.
Sen savaşçılara vur. Kutu görürsek ben kırarım. Şimdi ona vur, ona. Tamam al. Güzel. Bak hep yanımda dur, tamam mı?
Dur şurada bir oyuncu var.
Yanımıza gelirse ben de, uzaktayken sen de. Bak yanımıza geldi. Öldüm. Hayır. Kaç kaç. Ya dondu. Dondu. Yoksa ultimle kaçacaktım ben.
Ah be.
Neyse. Serdar sen de Rico'yla oyna.
Tamam.
Ben...
Bu sefer yeneceğiz. Ben Rico'yu severim.
Arkadaşlar <clears throat> sesim biraz kısık.
Bizim de <clears throat> benim de bayağı virüs var.
Dondu arkadaşlar ekran, yoksa ben orada kaçabilirdim.
Evet.
Hemen ben şunu.
Edgar'la ustalık rütbem var. Bo'yla da 2 tane ustalık rütbem var. Aha bak Shelly ile Jackie.
Ender kaçım.
Jackie ben de Shelly'yi almamız zor, o yakından iyi vuruyor. Hoppa.
Ben geldim.
Erdem tamamlarsın sen şu Jackie'yi.
Ben mi?
Sıkıştıralım onu. Hah, vur vur vur. Ay Serdar. Pardon Erdem diyorum. Onu alalım.
Sen al.
Aldık mı?
Aldım.
Tamam. Hani lan adam? Ah, Darli.
Tamam aldım hemen.
Oy! Ben de Penny'yi aldım.
Oy! Evet gördüler zaten orada, çok güzel.
Yendik.
Şey mi geldi? Oo, iki tane tekrardan.
Aferin. Dur dur tekrar oyna deme çıkışta ki o ödülleri al, bak ne kadar verecek.
Çıkış. Evet. İyi.
Bak 2 tane verdi.
Bayağı gittik, ilerledik.
Şu 100.
100.
Hadi la.
Sütüyü istiyoruz.
Hadi.
Hadi.
Ender değil ama.
Ender gelmiyor.
Ender değil ama.
Bana dün Erdem gördü, gizemli geldi.
Evet ama kostüm çıktı.
Aynen kostüm de iyi bu arada. Aksesuarla kostüm de iyi. Ama oyuncu çıkması zaten zor.
Hazırım.
Arkadaşlar bence burada videoyu kapatalım mı sizce?
Biraz arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Tamam.